Takipzade nokta com'dan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapanları, e, yorumlarda kullanıcı adını bırakanların arkadaşlar son fotoğraflarına beğeni gönderiyoruz. Bu videomuzda Instagram beğeni hilesini nasıl çalıştıracağınızdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Instagram beğeni hilesi yapmak için aşağıda verdiğim linke geliniz. Bu link üzerinde şöyle bir panel bekliyor sizi. Panelde arkadaşlar hemen şuraya gönderi linkini veriyorsunuz. Buraya da gelmesini istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. En fazla on bin adetle sınırlı bu, e, program. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken husus şu. Yukarıda hemen görüyorsunuz saniye var. Yurt dışı sunucusuna bağlanmak için belirli bir saniye beklemek gerekiyor. Bu saniye bitmeden işleme başlamayınız arkadaşlar. Yoksa gönderim olmaz. Şu an yüz elli sekiz saniye kadar kaldı. Zaten, e, blog yazısında okursanız nasıl yapılması gerektiğini, hangi şartlarda çalıştığını anlatıyor size. Kolayca yapabilirsiniz arkadaşlar. Uzun uzun açıklanmış şurada. Ayrıca takipzade nokta com'dan diğer hizmetlerden yararlanmak isterseniz sipariş oluşturabilirsiniz. WhatsApp, e, butonundan da canlı destek hattıyla iletişim kura-, kurarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle her kategoride, her platform için paketlerimiz mevcut. İstediğinizden dilediğiniz gibi yararlanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.